Bu videomda sizlere bayram alışverişimi göstereceğim. Nerede o eski bayramlar demek isterdim ama pandemi sağ olsun ağzına tükürdü o bayramların. <laughs> O sevinç eminim hepimizin içinde hala bir yerlerde saklıdır. Ona eminim ama eski bayramlar, o başucumuzda sakladığımız kıyafetler, ayakkabılar hepimizin içinde e, o zamanlara dair bir özlem olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle bir içerik olacak. Yaptığım alışverişi tamamen üstümde göstererek size bir video hazırlamak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomuza geçelim. Bir sürü paket var. Bunları açacağım sizlerle beraber. Evet. Bu Mart ayı indiriminden yararlanmak amaçlı hepsini üst aldım. Bir tane alt aldım. Çok indirimli geldi böyle, yani tanesi yüz otuz lira civarında bir şeydi yani. Bayağı bir indirimliydi ve markalarındı. Kesinlikle reklam değil ama mecburen ki biliyorsunuz reklam yazmak zorundayım. Ama reklam değil. Ee, o yüzden o pantolona e, kombinleyeceğim hepsini. Yani diğerleri üst, tek bir tane alt var sadece. Öncelikle pantolonu göstereyim. Şöyle baggy bir pantolon var. Onu giyeceğim. Benim çok hoşuma gitti. Gölge vuruyordur belki, bilmiyorum ama. Üst deneyeceğim şimdi bunu. Şöyle bir tişört var. Onu deneyeceğim. Ne oluyor lan? Böyle bir üst var bence pantolonla. Ee, çok değişik bir tarz oldu. Rengi çok güzelmiş. Ve denemiş oluyoruz. Şöyle bir tane var tişört. Pamuklu, çok güzel. Evet, diğeri böyle bir tişört. Yani ben aslında çok desenli sevmiyorum ama yani indirimdeydi. Bence güzel. O yüzden. Tişörte gidiyor mu bu pantolon? Bence gitmiyor. Ama olsundu. Yani tek bir pantolon. Başka bir şeyle kombinlersiniz. Eşofmanla falan.
Açamıyordu. Şöyle bir tişört var. Düz. Sade. Bu da böyle. Pantolon biraz daha böyle sadeye daha güzel oluyor diye düşünüyorum ben. What the fuck is that? Tabii ki Merve geçiş gör geçiş. Evet, kimse e, bu pantolonu kesinlikle görmemeli. Bu arada farklı bir renkle daha güzel oluyormuş. Şöyle. Oversize değil ama oversize gibi e, garip bir şey. Evet, e, renkli tişörte daha güzel oluyor kesinlikle eminim. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun kumaşı kesinlikle daha güzel. O kadar güzel ki anlatamam. Bu da güzel ama bu da bu böyle birazcık daha böyle tiril tiril bir kumaş. Şöyle. Uf, kumaşı o kadar yumuşak ki anlatamam size. Bana sponsor olun ne olursunuz. Ulan arkadaş kaç tişört aldım lan ben? Oha. Lan bu hemen oversize'mış. Ulan ben dört x'ler çalmadım ki lan. Ah, ben hep topluya giyen bir insanım ya. Bu ne lan? Bu ne? Üstelik dikiş var ortasında. Neyse bir giyeyim bakalım. Büyük müyük çuval giymiş kadar olurum herhalde. Bu da böyle düz bir şey. Ama bu bunun kumaşı biraz daha kalın. Elbise oldu lan. Yok artık ya. İade etsem bayram giriyor araya. Bir sonraki videom kamp videosu ha. Takipte kalın. Bayramda nasıl kamp yapılır onu göstereceğim. Bir tık daha gideri var sanki değil mi? Evet bence de. Ama şu kolları ve omuzları ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Çuval alsam daha iyiymiş. Bu arada bu pantolonu almayın abi, tamam mı? Almayın. Bunu kimse görmesin, bilmesin, tamam mı? Bunu bilmeyin yani. Bunu beyninizden siliyorsunuz, tamam mı? Bunu silin. Yani e, kötü manada demiyorum ama yani bunu kimsenin bilmemesi lazım. Giymemeniz lazım, anladınız mı?
Evet, bir diğerine daha geçiyoruz. Bu da bir insan gibi açamıyoruz bu tişörtle. Tamam. Bu da böyle bir tık mavimsi. Böyle değişik bir şey. Aynen şöyle gözüküyor rengi. Bakayım. <laughs> Lacivert ya, koyu. Böyle yapayım. Şey diyeceğim ha, ben bu geçişleri yapamazsam çok şey yapmayın, tamam mı yorumlarda? Yani geçişi yapamazsam billur geçmeyin benimle, tamam mı? Hadi bakalım. Şey yapıyorum. Genişletiyorum azıcık. <laughs> Beli çok iyi ama şu tam ütülenmesi lazım. Bence güzel oldu. Bunun rengi çok iyi ya. Bu bayağı iyi. Gömleğim vardı bir yerlerde ama ona da bakacağım. Sıra geldi şöyle bir şey. Bunu beyaz pantolonla kombinlesem daha güzel olur da. Benim paketlerle alıp veremediğim nedir kardeş? Kardeş delirtme beni. Bu da büyük lan. Lan ben doğru düzgün bir şey alamamış mıyım lan? Hadi bunu da böyle giyeyim. Bunu böyle dışına sokarak kullanamıyoruz mu bu pantolonu? Hepsini içine mi sokacağım lan ben? Tamam mı? Şöyle. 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 Ondan sonra modellik nasıl yapılır bak. Ayak böyle, tamam mı? Kesinlikle böyle koyuyorsunuz ayağı. Muhakkak böyle koyuyorsunuz, tamam mı? Bunu öyle cebine mi sıkıştırıyorsun artık? Nereye sıkıştırıyorsan sıkıştır. Böyle avanak avanak bir yere bakacaksın, tamam mı? Kameraya bakmayacaksın. Şöyle falan yap. Şöyle yap. Ne bileyim. Şöyle dur. Böyle. Ne diyorum lan ben? Alın bakın yakında. Vallahi gözüküyorsa da gözükmüyorsa da ben bir şekilde çekiyorum, tamam. Bir de kendim bakayım. No, nanay. Ben bunu beğenmedim. Ben bunu ben ben kesinlikle kesinlikle. Yeter! Yeter! Tek gömlek. Beget. Git buradan.
Bak şimdi. Yeter! Şu renk. Şöyle bir renk. Mavi işte daha. Sanki internette daha çıktım da neyse. Bunun değişik zımbırtıları var. Değişik zımbırtıları. Buradan atıyoruz kankalar. Yakadır bilmem neydir, vırttır zırttır. Oo, adamlar bayağı işçiliğe bak lan. Onu kullanırım, o ayrı bir şey, güzel o. Wow. Sen nereye bağlandın lan? Oğlum uğraşmayın şunlarla ya. Vallahi bak. Burnum yandı lan. Oğlum burnum niye yandı ya? Toz mu var lan? Sanki bu gömlekle pek gitmemiş gibi. Bakayım. Evet baba, bu gömlekle gitmiyor. Buna böyle normal klasik pantolon alacaksın. Onu giyeceksin altına. Gerçi ya da yazın böyle şortla falan da güzel olur. Kaliteli ha, keten herhalde o. Keten beni dürtüklüyor normalde. Yani dürtüklüyor dediğim şey. Ee, şu an gecenin bir yarısı davulcu falan davul çalıyor. Ramazan ayındayız hala. Son sahurumuzu yapacağız arkadaşlar. Öyle bir gecede davulun sesini duyuyorsanız kusura bakmayın. Ben niye kıvırdım ki lan bana? O değil de bu müthiş bir şey ya. Bu müthiş bir şey ya. Çok güzel bir gömlek. Bunu şimdi buna değil ama ben bir başka bir pantolonu kombinleyeyim. Ya git lan, git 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 oğlum. Ben bunu başka bir pantolona kombinleyeceğim, tamam mı? Şimdi onu çıkarıyorum. Şöyle bir pantolona kombinleyeceğim, tamam mı? Hadi bunu da böyle bir geçeyim. Böyle de bir kemerim var. Lacivertimsi. Şöyle göstereyim. Ben bunu mavi zaten, ben bunu delmemişim de yeni zaten sanırım. Ya da değil. Mavi de olmamış lan. Bir siyah kemerim var. Gözükmez tabii. Nereye gözüküyor? Gördünüz mü? Bence daha güzel. Bakayım. Evet, üstüne de aslında ceket var da neyse. Ben e, şimdi bir de iki tane hırka aldım. Ama bunlar bir giyeyim, onları da göstereyim.
Çapa. Aa, güzelmiş ha, kumaşı yumuşak. Bu böyle antresit diye mi geçiyor, ne diye geçiyor bilmiyorum. Koyu gri tarzında. Kolları kıvrık, çok da güzel giyilmez ama neyse. Şey düşünün hani, bunu kombin olarak düşünmeyin kesinlikle. Bu spor şey, bu klasiğe gitmez yani. Ama şey, hırkayı denemek amaçlı öyle çektim. Bir tane de grisini aldım. Yalan olmasın, bunlar var ya. Bunlar da yüz seksene falan denk geldi herhalde. Şimdi tekme atacaktım. Her şeyi tekme atmayı seviyorum. Tekme güzeldir. <laughs> Kolları kıvrılıyor. Deliriciyim. Onu da kumaşı nasıl göstereyim? Tırtıklı. Böyle. Tırtık tırtık. Yani böyle kombin olarak düşünmeyin de, yoksa ben bunun üstüne daha güzel bir e, takım ceketiyle kombinleyebilirdim. Arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like butonuna dokunmayı unutmayın lütfen. Abone olsanız da çok sevinirim yani. Beleş. Agaya beleş kesinlikle. <laughs> Abone olun muhakkak. Ve beğeni altına aşağıya da bir tane yorum çakarsanız güzel olur. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum efendim.